Memur-Sen Ordu Şube Başkanı İsmail Çelenk, Sendika binasında basın açıklaması gerçekleştirdi. Çelenk açıklamasında, doğruya doğru, yanlışa yanlış dediklerini, hep beraber sözlerinin arkasında durup, sonuç aldıklarını söyledi.
Üyemizden güç alıyoruz. Doğruya doğruya, yanlışa yanlışı hep beraber söylüyoruz. Bu anlamda köşe başlarında yan tarafa çekilmiyoruz. Sözümüzü söylüyoruz ve hep beraber sözümüzün arkasına durup sonucu alıyoruz. Bunlardan birisi katsayı adaletsizliği. Bunlardan birisi sözleşmelilerin kadroya geçmesi, ek ödeme, diğer kazanımları hep beraber aldık. Memur-Sen olarak dedik ki üç bin altı yüz ek gösterge bütün kamu çalışanlarını kapsayacak şekilde beş milyonun üzerinde memurun işte beklediğimiz bir e, konu dediği ve benimsediği bir şekilde çıkması konusunda on bir iş kolumuzda genel merkezimiz, genel başkanlarımız ve şube başkanlarımız büyük emek sarf ettiler, büyük gayret sarf ettiler. En son bu seneki toplu sözleşme masasında sözleşmelilerin kadroya geçmesi, üç bin altı yüz ek gösterge ve öğretmenlik meslek kanunu gibi konuları gündeme getirip mutabakat altına aldık ve sonucu mecliste almak için de bütün üyelerimizden aldığımız güçle takibini, dosyamızın takibini hep beraber yaptık. Tüm memurların memnun olacağı bir şekilde çözüleceğini hep beraber umuyoruz. Bu anlamda gayretlerinden dolayı tüm üyelerimize, teşkilatımıza, şube başkanlarımıza, genel merkez yöneticilerimize ve genel başkanımıza bu talebe karşılık verdiği için de hükümetimize ve Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu anlamda bu seneki on beş Mayıs mutabakatında tüm Türkiye'de olduğu gibi ordumuzda yeniden tarih yazdı. on bir iş kolumuzda sendikalarımız diğer sendikaların toplamından daha fazla üyeyle yeniden mütabakatı imzaladı. Sendika hizmet binamızın heybeti, üyelerimizin hizmet binasında tüm sorunlarına cevap bulması, hukuki açıdan diğer konulardan tüm iş kolları, kollarıyla temas kurması üyelerimize ve oradaki tüm kamu çalışanlarının Ordu Memur-Sen Hizmet Binası merkezi oldu. Bu anlamda Kültür Memur Senimizde bu güzel başarıdan dolayı Mahmut Başkan ve tüm yöneticilerine, Diyanet Senimizde Kerim Başkan ve tüm Diyanet Sen camiasına, Bayındır Memur Senimizde Hüseyin Başkan ve tüm Bayındır Sen teşkilatımıza, Toçbir Senimizde Şenol Başkan ve tüm Toçbir Sen teşkilatımıza, Birlik Haber Senimizde Ümit Başkan ve tüm Birlik Haber Sen teşkilatımıza, Sağlık Senimizde Ahmet Başkan ve tüm Sağlık Sen teşkilatımıza, Büro Memur Senimizde Ertuğrul Başkan ve tüm Büro Memur Sen teşkilatımıza, Enerji Bir Senimizde Yahya Başkan ve Enerji Bir Sen teşkilatımıza, Ben Bir Senimizde Rahmi Başkan ve tüm Ben Bir Sen teşkilatımıza, Emekli Memur Senimizde Göksel Başkan ve tüm teşkilatımıza, Diyanet iki şubemizde Recai Başkan ve tüm Diyanet teşkilatımıza, Ulaştırma Memur Senimizde Ercan Başkan ve tüm teşkilatımıza, Emekli Memur Senimizde Şaban Başkan ve tüm teşkilatımıza, Genç Memur Senimize ve teşkilatına, Kadın Komisyonumuza buradan ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Dokuzda benim işim var dokuzda. Tamam abi, benim işim var.
Bize güvendiğiniz için Eğitim Bir Sene, Memur Sene, Diyanet Sene, Sağlık Sene, on bir iş koluna güvendiğiniz için tüm üyelerimize buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Biz diyoruz ki sadece Ordu'da on beş bine yakın memur sen üyesiyle değil, tüm, tüm kamu çalışanlarının derdiyle ilgileniyoruz. Bize bir çalışanımız geldiği zaman üye midir değildirden ziyade haklı mıdır değildir'e bakıyoruz. Haklıysa arkadaşımızın yanında sonuna kadar duruyoruz. Gelen arkadaşımız diyor ki memur sene işimiz düştü, yapamadılar diyebiliyor. Ama ilgilenmediler, elimizden geldiği kadar söyletmiyoruz.